Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda Chasca'nın şu anki güncel halinden bahsedeceğiz. Ne gibi yeni takımları var, free to play olarak hala iş yapabiliyor mu, en iyi takımı nedir şeklinde. Takım yıldızı mı, silah mı, bu konulardan birazcık bahsedeceğiz. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım, yavaştan videomuza geçelim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. Her gün Kick üzerinde yayın açıyorum. Dilerseniz aşağıdaki linkten de yayınlara katılım sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, geldik Chasca'ya. Bugün artık banner'a oyuna ekleniyor ve bu karakteri alacaklar olan için veya düşünenler için karakteri ufaktan bir özet geçelim. Alanda duran D P S karakter. Hala oynaması en rahat olan karakterlerden biri. Neden? E'ye bas, havaya çık, mermiyi yüklü saldırı olarak da tut, otomatik olarak ateşle. Ve havada uçtuğu için neredeyse hiçbir saldırıdan hasar almadan rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Evet, neredeyse. Bu karakteri diğer rüzgar karakterlerinden ayıran en önemli özellik karakterimiz rüzgar hasarını değil, takımındaki elementlerin hasarını oynuyor. Yani takımında işte fırtına, işte su karakteri, ateş karakteri, elektrik karakteri varken bunları mermilerini yüklüyor ve mermileri ateşledikçe buharlaşma, elektrik yüklü, erime gibi reaksiyonları dahi tetikleyebiliyor. O yüzden karakterimiz saldırı ve element suda odaklı olarak kasılan bir karakter. Silahına toplamda altı adet mermi yükleyebiliyor. İlk ikisi de her türlü rüzgar oluyor. Geri kalanları takımındaki elementlere göre oluyor. Eğer mermi yükleme detaylarına girersek bu video çok fazla uzar. Rehber videosunda zaten her birinin detayı var. O yüzden rehber videosuna mermi yükleme için bir göz atabilirsiniz. Neler nasıl yükleniyor, hangi ihtimale bağlı şeklinde diye. Şimdi takımlar üzerine ilerleyelim. Chasca tamamen free to play silahla ve tamamen free to play takımlarda güzel hasar çıkartabilen bir karakter. Ancak karakterde dümdüz bir hasar testi yapmak her zaman mümkün olmayabiliyor. Çünkü son giren mermi ilk çıkan mermi olur mantığında olduğundan ve sürekli reaksiyonlar aynı şekilde ilerlemediğinden, o bile şansa bağlı olduğundan her vuruşu farklı bir hasar çıkartabiliyor. Fakat görmüş olduğunuz üzere her ne kadar demir silahları ve etkinlik silahları çok geride kalan silahları olsa da Chasca için yine de tek rotasyonu sekiz yüz binin üzerinde hasar görebiliyor. Free to play olarak kullanabileceğiniz Chasca'da en güçlü iki takım şunlar. Ya gidip Mona, Bennett ve yanına Ororon'u atacaksınız ya da Mona, Bennett ve yanına Iansan atacaksınız. Ancak Iansan takım yıldızı dört veya üzeri değilse Chasca için birazcık riskli çünkü bir kere saldırı bonusunu elde edemedikten sonra hiç elde edemeyebiliyorsunuz. Havadayken sürekli hareket ederek vuruşlar yapmanız gerekiyor. Iansan'ın oradaki saldırı bonusu zirvede durabilsin diye, bonusu kaybetmesin diye. Aman ona dikkat. Şimdi diyeceksiniz ki biz neden buz karakteri atmıyoruz elektrik karakteri yerine? Burada elektrik karakterlerin en büyük önemi Natlan karakterleri olup Gül şehriyle beraber takım arkadaşlarına sürekli bir yüzde kırklık hasar bonusu her elementten, takımda ne varsa onlardan kazandırdıkları için Chasca bu tüm element bonuslarını kullandıkları için free to play buz karakterlerine göre çok çok daha fazla iyi bir konumdalar. O yüzden ona dikkat. Free to play olarak elektrik karakterlerindeyiz. Iansan ve Ororon'dayız daha çok. Burada fark ettiyseniz Mona ve Bennett'i pek free to play olarak yerlerini değiştiremiyoruz. Mona yerine free to play belki Barbara atabilme şansınız var ama onun dışında gerçekten pek bir imkanınız yok.
Ama karakterin en güçlü takımından bahsedecek olursak burada su karakteri olarak Furina, ateş karakteri olarak yine Bennett, dördüncü karakter olarak belki Mavuika atıp hem iki ateş karakterinden takıma saldırı bonusu açabilirsiniz. Hem de bir yandan Mavuika ile Külşehir'i çalıştırıp hasar bonusu elde edebilirsiniz ultisinden. Ancak burada mermilerin yüklenme ihtimali yüzde altmış altıya düşüyor. Ona dikkat. Riskli ama çok güçlü oluyor. Ben farklı bir element atıp mermilerimi garantiye almak istiyorum diyorsanız buz karakterlerinden Shenhe veya Citlali en güçlülerinden elektrik olarak hala Ororon veya Iansan tercih etmeye devam edebilirsiniz. Gelin bir Chasca için en iyi karakterleri element element bir değerlendirelim. Yeni karakterlere de yıldız koydum. Aman ona dikkat. Citlali doğrudan en iyilerinden hem bir yandan direnç kırabiliyor hem Külşehir'i kullanarak takım arkadaşlarına hasar bonusu verebiliyor. Ayrıca büyücü olduğundan ejder katilleri serüvenleri takıp sıradaki karakteri yüzde kırk sekiz yani Chasca'ya yüzde kırk sekiz saldırı bonusu verebiliyorsunuz. Shenhe bir yandan buz direnci kırıyor, bir yandan da buz hasar bonusunu da arttırabildiği için yine burada Chasca'nın işini oldukça güzel bir şekilde görüyor. Escoffier yeni karakter ancak o kadar iyi değil çünkü takımı su ve buzlar doldurmadığımızdan pasifi çok iyi kullanamıyor. Fakat yine de iki buz karakterle beraber iş görebiliyor. Charlotte ejder katilleri serüvenleri takılıp şifacı özelliğiyle de beraber destek çıkılabilir. Layla hem kalkancı hem de bir yandan takımımız dört özelliğiyle yüklü saldırıları bonus veriyor. Diona takımınız altı özelliğiyle element ustalığı kazandırıyor. İşiniz görür, kalkancı ve şifacı. Rosaria burada ise kritik oran kazandırıp bir yandan alan dışından buz hasar çıkartıyor. Chongyun geride kalıyor çünkü sadece takım iki özelliğiyle beraber bir yandan bekleme süresini azalma sağlıyor. Kendisinin ufak bir hasarı var. Ve Ganyu da yine olur da sub D P S şeklinde kasarsanız alan dışından birazcık buz hasarı verebileceği için ve buz hasar bonusu verebileceği için o da birazcık geri planda kalıyor. Bennett gerçekten Chasca'nın vazgeçilmezi. Bennett her takımda neredeyse kullanmak zorundayız. Bu karakter saldırıdan çok fazla güçleniyor. Bu yüzden vazgeçilmezimiz. Mavuika yanına yine Bennett kullanmadığınız takımlarda da atılır. Bennett kullanılırken yine yanına da atılabiliyor. Oldukça güzel. Hem kül şehri hem ultisiyle hasar bonusu. Shani kendisi güzel bir alana ateş hasarı verdiği için yine Chasca'nın yanında güzel bir iş görüyor Bennett'le kullanırken. Yanfei burada hem ejder katilleri serüvenlere takılırken güzel hem de bir yandan takımımız dört özelliği kalkancılık görevi görüyor. Ateş gezgini dört parça kül şehri takılabilir ancak kendi hasarı çok geride. Klee burada takım yazı iki ise bir yandan rakiplerin defansını kırıp bir yandan ejder katilleri serüvenleri takabildiğiniz için güzel. Dehya geri planda kalıyor. Kendi hasarı da yok. Sadece dört parça taş ordu takarak saldırı bonusu verebiliyorsunuz. Ve sekte yorumu direnci kazandırdığı için kombonun bozulmasını birazcık engelleyebiliyor. Ororon ve Iansan tercih edebileceğiniz en iyi karakterler demiştik. Bunlardan birisini takıma atsanız, kül şehri verseniz zaten fazlasıyla yeterli. İkisi de alanda karaktere saldırı bonus kazandırabiliyor. Ororon'da bu özellik için takımın yıldızı altı lazım. Zaten banner'da da olacak. Her türlü çıkarırsınız diye düşünüyorum. Yae Miko alan dışından güzel bir hasar sahip. Ineffa yeni geldi. Ay yüklü hasarını oynayabiliyorsunuz. Ancak ay yüklü hasar birazcık geride kalıyor. O yüzden o kadar ön planda değil. Fakat hem kalkancı hem de bir yandan ay yüklü için oynayabileceğiniz bir takım yine. Fischl yine alan dışından güzel bir hasara sahip. Lisa bir yandan rakibin defansını kırabildiği için güzel bir iş görebilir.
Sara burada hem takım arkadaşına saldırı hem de bir yandan takım yıldızı altı ise elektrik hasarı bonusu da verdiği için elektrik vuruşlarına o da iş görecektir. Raid'in alan dışındaki hasarında felaket bir karakter olduğu için oldukça geri plana düşüyor. Su karakterlerinde vazgeçilmezimiz Furina, en iyi tercihimiz. Çok yüksek bir hasar bonusu, alan dışından muazzam bir hasar. Sadece bu takımlarda şifacı kullanmanız gerekiyor ki Bennett çoğunlukla o açığı kapatabiliyor. Mona, free to play olarak alabileceğiniz, standart seçimle alabileceğiniz bir karakter. Rakibin aldığı hasarı arttırıyor. dört parça taş ordu takılabiliyor. Aynı zamanda ejder katilinin serüvenleri de verilebiliyor. Deli gibi atak bonusu kazandırabiliyor Chasca'ya. Barbara yine hiçbir seçeneğiniz yoksa iyi. Neden? Ejder katilinin serüvenleri, şifa setiyle ufaktan bir hasar bonusu. Bir yandan da takım yazı iki ise E'sini bastığında yüzde on beşlik su hasarı bonusu yine Chasca'yı bir şekilde yarıyor. Mualani'ni dört parça kül şehri kullandığınızda ve ejder katilleri serüvenleri kullandığınızda işinizi yine bir şekilde görebiliyor. Ancak kül şehrini kullanmak bu takımda birazcık Mualani'yle zor. Kokomi'de yine ejder katilleri serüvenleri, şifacı seti Barbara ile tamamen aynı. Sigewinne inanılmaz geride kalıyor. Karakterin zaten doğru düzgün bir hasarda katkısı yok. E, alan dışında işlevselliği de bulunmuyor. Yelan maalesef ki Chasca burada yüklü saldırıları oynadığı için ne Xingqiu ne Beidou ne Yelan'ı hiçbir şekilde çalıştıramıyor. Yelan'ın sadece ultisinden gelen hasar bonusunu kullanabiliyor. O kadar, o yüzden bu takımda kesinlikle önermiyorum. Geldik silahlar konusuna. Ekranda görmüş olduğunuz silahları ücretsiz bir şekilde etkinliklerden veya demirciden Chasca için güzel bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Bu silahlar fena değil ama özellikle şu anki banner'da gelecek olan dört yıldızlı, arada sırada banner'a özel gelecek olan çiçek bezeli tüyler yayından kademe beşe kadar gidebilirseniz neredeyse tüm beş yıldızları sollayan bir yay bu. Hani dört yıldız olmasına rağmen. Bu yüzden silah banner'ını atacak olursanız kendi silahını alamasanız dahi umarım bundan bol bol çıkartabilirsiniz. Çok fena fark açıyor. Ben ücretsiz silahlarla idare etmek istemiyorum diyorsanız da savaş biletinden alabileceğiniz yay yine çok güzel bir şekilde Chasca'yı götürüyor. Birçok beş yıldızı yine sollayabiliyor kademe beşinde. beş yıldızlılardan çoğu silahı maalesef ki avantajlı bir şekilde kullanamıyor. Pasiflerini kullanamadığı için. Amos çok geride kalıyor. Anca böyle damage silahların birazcık önüne geçmiş oluyor saldırı pasifinden ötürü. Kutup yıldızı olsun, göklerin olsun, yıldırım nabzı olsun. Bu tarz yayları hani böyle kritik hasar bonusu veya saldırı bonusu alayım diye takabiliyorsunuz. Yine idare edebilecek seçenekler. Su suretiyle ilk büyük sihir ilk üçlü arasına giriyor güç arasında ve tepede kendi silahı bulunuyor. Kendi silah demirci silahlarını ve ücretsiz silah seçeneklerini yaklaşık yüzde yirmi ila yüzde otuz arasında hasar farkı açabildiği için silah gerçekten çok büyük bir avantaj taşıyor. Ama hadi diyelim ki silahını alamadınız. O banner'da bulunan dört yıldızlı özel yayı da alabilirseniz demiş olduğum üzere o da diğer beş yıldız silahları çok yakınlaştığı için işinizi çok güzel bir şekilde görür. Takım yıldızı bir özelliği. Chasca için gerçekten güzel bir başlangıç özelliği diyebiliriz bu karakterde. Hem fazladan bir parıltılı mermi üretiyor, hasar arttırıyor. Hem de takımınızda işte su, elektrik karakterleri varken ekstradan bir yüzde otuz üç ihtimalle parıltılı mermi, ekstradan mermi, element mermisi yükleyebilme şansı oluşturabiliyor. Bu da dördüncü karakter olarak işte bir toprak, veya rüzgar karakteri koymaya imkan sağlayabiliyor. Bunlar da genellikle Xilonen, Zhongli, Kazuha gibi tercihler olabiliyor. Neden? İşte bu karakterler hem aynı anda direnç hem de bir yandan hasar bonusu verebilme kabiliyetlerine sahip olabildikleri için Chasca'nın takımlarında yine oldukça ideal oluyorlar. Fakat dediğim gibi bunları rahat bir şekilde kullanabilmek için takım yazı bir şart. Onun dışındaki durumlarda maalesef ki takım yazı sıfırken bunları kullandığınızda geri planda kalabiliyor. Kazuha çok geri planda kalıyor. Xilonen yine idare ediyor ama. Takım yazı sıfır olan Chasca'da yine Xilonen kullanılabilir. Tabi sadece bu da değil. Mesela iki adet ateş karakteri kullanırken mermilerinizin dolma ihtimali yüzde altmış altı oluyordu ya yine. O takımların da yine yüzde yüz ihtimalle tüm mermileri element mermisi olarak doldurmasında kesin çözüm oluyor. Yani bu şekilde takım yıldızı bir hem takım kurmayı çok fazla kolaylaştırıyor hem de bir yandan yaklaşık yüzde on sekizlik bir hasar artışı sağlıyor. Oldukça güzel. Benim burada diyebileceğim şey şu olur. Silah aşırı değerli. Takım yazı birde daha çok takım genişliği açısından değerli. Eğer hali hazırda siz üç farklı element kullanmayı tercih ediyorsanız burada doğrudan kendi silahına yönelmeniz daha mantıklı. Ama siz diyorsanız ki ben işte Xilonen gibi bir karakter atmak istiyorum veya iki tane aynı elementten karakter kullanmak istiyorum ve su sureti veya ilk büyük sihir gibi bir silaha sahibim, o zaman takım yazı bire gitmek daha mantıklı olur. Ha, burada karar sizin. Tabii yatırımı daha fazla yapmak istiyorsanız Chasca'da. Bana kalırsa kendi silah elbette çok büyük bir fark açıyor. Ancak su sureti, ilk büyük sihir gibi silahlarınız varsa veya Banner'e özel gelmiş olan dört yıldız silahtan kadem beş yapmışsanız karakterden bir şekilde silah almadan veya takım yazı almadan önermiş olduğum elektrik takımlardan çok rahat bir şekilde oynayıp güzel hasar çıkartabilirsiniz. Ve inanın bana bu karakterde takım yatırımı yapmak daha değerli ve mantıklı. En azından o almış olduğunuz karakterleri farklı takımlarda da kullanabiliyorsunuz. Furina gibi, Lily gibi, gibi gibi. Geldik son söze. Ben zaten dünkü videoda bundan çok uzun bir şekilde bahsettim. O yüzden bu videoda çok kısa tutmayı planlıyorum. Önümüzdeki yama artık Nod-Krai yaması. Yepyeni bir ülke, yepyeni mekanikler, yepyeni karakterler. Bu yüzden doğrudan meta değişikliği. O yüzden uzun lafın kısası meta çok fazla etkilenecek. Alanda durup D P S çıkartan karakterler eğer ki reaksiyonu destek sağlayabilen karakterler değilse ister istemez birazcık geri planda kalacak. Hani Muallem'in Chasca gibi karakterlerden bahsediyorum. Bunun dışında karakterler biraz daha ön plana çıkacak. Reaksiyonda katkı bulunanlar. O yüzden Chasca'yı şu anda hiç sahip değilseniz almanız çok mantıklı olmayabilir. Tabii eğer karakteri seviyorsanız zaten alın. Kullanacağınız alanlar illaki olur. Açık dünyada gezinirken yine uçabildiği için kolaylık da sağlıyor zaten size. Fakat dediğim gibi Nod-Krai'de çok fazla ay tepkimeleri üzerinden reaksiyonlar geleceği için buna dikkat ederek alın. Hani ben oyun sonu içeriklere çok fazla dikkat ediyorum diyorsanız belki beklemeniz daha sağlıklı olabilir. Fakat karakterin free to play hasarını gördünüz, en iyi takımlarla olan hasarını gördünüz. O yüzden tercih tamamen sizin, ne yapmak istiyorsanız artık. Ben tamamen tüm kararı ve fikirlerini size bırakıyorum. Aşağıda yorum olarak yine belirtebilirsiniz. Ben Chasca'yı şu sebepten istiyorum veya şu sebepten ötürü geçiyorum şeklinde diye başkalarının da fikir almasına yardımcı olabilirsiniz. O zaman hepinize videoyu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Benden bu kadar. Neredeyse her gün Kick üzerinde yayın açıyorum. Aşağıdaki linkten yayınlara katılım sağlayabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.